Yok.
Merhabalar.
Merhaba Hanzade.
Ne güzel bir bayram günü. Ben leoparlarımı giymişim. Yaşlı arkadaşlardan büyüğüm. Bugün misafir bekliyorum artık onları. Burası benim evim.
Sen benim elimi öptün mü bakayım?
Öpmedim dış ses. Acaba aramızda kaç yaş var? Organik yaş benim yaşıma. Organik olmayanlar var aramızda.
Ben senden küçüğüm. O yüzden ellerinden öperim Hanzade.
Evet, bu güzelim ellerim öpülmeyi bekliyor.
Sen elini öptürmek için birilerini bekliyorsun galiba.
Şimdi buranın ev sahibi benim. İlk geldiğim için. Yaşça da büyüğüm kızlardan. Bir kişi hariç. Emel Başkan'ın yaşı tabii ki benden.
Derim, derim.
Hoş geldin evladım.
Merhaba Hanzadeciğim.
Öp çocuğum elimi. Hı?
İyi bayramlar.
İyi bayramlar gör evladım. İyi bayramlar gör çocuğum.
Asla harçlık vermedim.
Harçlık verdik ya orada. Bu kız da yani hem başlangıçta harçlık istiyor hem şimdi harçlık istiyor, oldu.
Ama o 2 lira kandırmaca ama.
Ben seni takılarla karşılıyorum, takılarla. Bayram hediyesi olarak ilk sen geldiğin için
Bu nasıl bir şey? Ne çikolata var, ne şeker var, ne kolonya var.
bir sabır evladım, sabır. Bak sana takılarla karşılıyorum seni.
Bana beşi bir yerde takacak.
Biliyorsun ki kolyeyi sen aldın. O yüzden sana ne hediye alsam diye düşündüm. Sen de kolyeleri seviyorsun. O yüzden seni bir kolyeyle karşılamak istedim.
Çok severim. Boynum kuyumcu dükkanı gibi.
Gel çocuğum. Çok bayramlar gör inşallah.
Bayram günü de altın kolye takan birini hiç görmemiştim hayatımda.
Bunun arkası takılmıyor. Biz de öyle canım. Biz Adanalıyız.
Tamam kalsın.
Adana'da altın sevdiğimiz için gelenlere de altın takabiliriz.
Kolyemiz. Bu ne ya? Bozuk kolye taktı bana. Dur <laughs> böyle takayım.
Kolye sana gelmek istemedi galiba.
O kadar kolyem var ki kolye asla benim boynumda durmak istemedi.
Evet.
Ne var ne yok? Kimler geldi? Görüş.
İlk gelen sensin. O yüzden kolyeyi sana hediye ettim.
Bayram şeylerine, ziyaretine kim geldi?
Daha kimse gelmedi.
Zaten bu gidişle kimse gelmez sana.
Aman o onların artık hürmetsizliği o zaman onların.
Emel'i ziyarete gideriz belki ikimiz beraber. Hey hey.
Hürmetleriyle gelmeleri gerekiyor çünkü. Elimi öpmek için.
Ama şimdi bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Melika da Emel seninkini öpecek.
Emel'in elini öpmek istiyorum. Ama elini vermiyor. <laughs> Elini vermiyor.
Maalesef Hanzade bu gerçeklerle yüzleşmen gerek. Görüntü öyle söylemesi de sonuçta yaş olarak senin.
<laughs> Canım benimki organik yaş.
Artık 6 kolyen var Su. Hayatında cuma gününden sonra neler değişti anlatsana.
Bir şey söyleyeceğim. O kadar çok zaman oldu ki kolye almayalı. Unutmuşum nasıl sevineceğimi. Gidiyorum evde diyorum. Şimdi hani her zaman böyle canım benim 5 kolyem var yapıyordum. Şimdi deniyordum evde. <laughs> Canım benim 6 kolyem var. Asla ağzıma oturmuyor. O kadar heyecanlı. Ama artık alıştım şimdi. Birkaç antrenman yaptım işte ayna karşısında falan 6 kolyeyle alıştım. Oturdu 6 kolyeliyim artık. İçimde de bunu hissediyorum.
Su, kolyelerin hepsini takmışsın. Betül çıldırmasın.
Tatlım herkes bilir, cümle alem bilir ki bir Su Bahar programın ilk gününden beri kolyelerin hepsini takar ve kuyumcu vitrini gibi gezer. Hey hey.
Emel ne dedi biliyor musunuz kızlar? Eğer Su sana gelirse onu affeder misin?
Böyle bir şeyin olacağını düşünmüyorum. Yine tekrarlıyorum. Ama ben her zaman büyüklük bende kalsın derim. Bana bir gelene ben de bin giderim. Net.
Bir dakika.
Gerçekten mi? Bir kere ben Emel'e bir şey yapmadım ki özür dileyim. O bana yaptı. Bana değil, Betül'e bir saygısızlık yaptığı için asla ve asla Hanzade de ben de hiç kimse onu affetmeyecek. Şimdiden söyleyeyim.
Ben de affetmeyeceğim. Zaten ben Emel'le ne küsüm ne kırgınım. Benim hayatımda yok. Yani küslük kırgınlık bile benim için bir değer yani. Ben ona öyle bir değer bile vermiyorum.
Gözümüzden çok düştü. Bir kırıntı bile Emel'le ilgili bir şey varsa içimizde onu da kendi elleriyle mahvetti, ayaklarının altında, üstüne de böyle böyle bastı geçti.
Tamamen bitirdi.
Siz de Betül adına Emel'e cephe aldınız, öyle mi?
Betül adına, yani kim olursa olsun, Betül olmasaydı, benim sevmediğim biri de olsaydı bu lafları işitecek kimse yok bu dünyada. Kimse de kimseyi o lafları sarf edemez. Teşekkürler.
Kesinlikle öyle.
Malum bugün bayram. Su kombin bakmaya başladı bile.
Yine hemen oradan seçtiler. Bak görüyorsun değil mi? 2 dakikada.
Hey hey.
Ay ben de şunu çok seviyorum.
Evet, bugün bayram. Nereye gidiyorsun Hanzade bayramda?
Aile ziyaretlerine gidiyorum ben.
Ben de ailem burada olmadığı için huzur evine gitmeye karar verdim. Bayramı ziyareti için oradakilerin.
Ay çok tatlı.